Bugünkü İzmir yarışında herkese başarılar dileriz.
Şehir İzmir, koşu numarası bir, tarih yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beş. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, üç numaralı at, beş numaralı at ve dört numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, A G F ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada iki numaralı at ve bir numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız üç numaralı at ve en son olarak da altı numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İzmir, koşu numarası iki. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, dört numaralı at, beş numaralı at ve bir numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada beş numaralı at ve iki numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dört numaralı at ve en son olarak da yedi numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İzmir, koşu numarası üç. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, üç numaralı at, beş numaralı at, bir numaralı at ve dört numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada beş numaralı at, bir numaralı at ve dört numaralı at ve en son olarak da iki numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İzmir, koşu numarası dört. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, iki numaralı at, sekiz numaralı at ve dört numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at, tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız iki numaralı at ve en son olarak da bir numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İzmir, koşu numarası beş. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar üç numaralı at ve bir numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada iki numaralı at, tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız beş numaralı at ve en son olarak da üç numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İzmir, koşu numarası altı. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar dört numaralı at, dokuz numaralı at, iki numaralı at ve üç numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dokuz numaralı at ve beş numaralı at ve en son olarak da yedi numaralı at, bir numaralı at yazabilirsiniz.